Hanımefendiler ve beyefendiler. Müzik tarzları konusunda e, film müziği ve oyun müziği başlıklı bir e, konuda konuşurken müzik tarzları için belli bir tarza uymamanız gerektiğini söylemiştim ben daha önce. Hatırlayanlar var mı bilmem. E, bu durumu şöyle açıklayalım. Şuradan şeyi de kapatayım ben de. Kafa karıştırmasın. Okey. Şimdi film müziğinin belli bir tarzı olmaz. Siz belli bir tarzda müzik üretiyorsanız şayet bu sizin iş potansiyelinizi, yani en kaba tabiriyle müşteri potansiyelinizi kısıtlar. Film müziği bestecisi her tarzı yapabilmeli. Çünkü bize gelecek olan iş ne tarz müzik isteyecek hiç belli olmaz. Bu hip hop da olabilir, caz da olabilir, e, klasik de olabilir, elektronik, her şey olabilir. Aklınıza gelebilecek her tarzda müzik yazmamız gerekebilir. Dolayısıyla kendinize tarz olarak belli bir şeyi benimsemeyin. Tabii ki de sevdiğiniz ve önceliğiniz olacak tarzlar olacaktır. Benim de var. Ama hiçbir tarzı kendinize bu benim tarzımdır diye e, benimsemeyin ve sahiplenmeyin. Evet, Genna'ya geldim. Yine yoğun bir park yeri durumumuz var. Evet, ben bu araya da girdim ya. İğne deliğinden araba sokmak derler ya, bu işte. İstanbul'da yaşayınca tabii böyle oluyorsun. Şoför değil, akrobatız resmen. Öyle, müzik üzerine konuşmaya devam edeceğiz ofise geçtiğim zaman. Görüşürüz. Evet, Genna'dayım şimdi. Yine bahçede oturuyorum. Biraz serinlemek için. Müzik tarzları konusunda söylediğim şeyler herhalde e, biraz daha netleşmiştir kafanızda. Neden e, belli bir müzik tarzını benimsemememiz gerektiği. Her tarzı yapabilmeliyiz. E, her tarzı kendi imzanızla yapın üstelik. Her tarzda kendi imzanızı belli edin. Örneğin rap yaparken rap'in kuralları ne söylüyorsa onu yapmanız gerekmiyor. Ya da işte klasik müzik yaparken klasiğin kuralları ne söylüyorsa onu yapmanız gerekmiyor. Kendi imzanızı, kendi tarzınızı her e, müzik janrasında hissettirmeye çalışın. Bana göre asıl ustalık odur. Her tarzı kendinize göre evirirseniz şayet e, sevmediğiniz bir tarz da otomatikman olmaz. Hiçbir şeye uymanız gerekmiyor. Temel besteleme kuralları zaten ortada. O doğrultuda istediğiniz her şeyi empoze edebilirsiniz müziğin içine. Müziğe böyle bakın.
Bu sizin hem fikren daha özgür olmanızı sağlar hem de daha iyi odaklanmanızı sağlar. Bütün işleri tamamlamış olmanın verdiği rahatlıkla bugün artık çekim ekipmanlarımı tamamlamaya gidiyorum. Bildiğiniz üzere GoPro kullanıyorum dışarıda araç çekimlerinde vesaire. Gerçi birçok çekimde kullanıyorum ben GoPro'yu. Çünkü çok memnunum. Sesi için bir tık daha böyle iyileştirme yapacağım. Ee, GoPro sekiz dokuz on on bir serileri için üretilmiş Media Mod var. Şimdi ondan bir tane satın almak istiyorum. Bir tane de küçük bir yaka mikrofonu GoPro uyumlu alıp biraz daha sağlıklı seslerle devam edeyim istiyorum. Bakalım. E, Media Mod'u buldum. Onu alıyorum. Onda sorun yok ama e, uyumlu yaka mikrofonu şu an için stokta gözükmüyordu. Bence alternatifler bakacağım bugün. Biliyorum ki gönlüme göre bir şey bulurum. Kaliteli, güzel. Ve videolarda şöyle sesleri mesela <laughs> daha iyi filtreleyebilirim. Bakalım neler bulacağız. İnternet sitelerinde e, bulduğum versiyonların hepsi adres olarak Sirkeci'yi gösteriyor. Fotoğraf makinesi ve e, kamera konusunda zaten genelde bütün büyük depolar orada. Dolayısıyla ben Sirkeci için yola çıktım. Görüyorsunuz emek bunlar, emek. Uğraşıyoruz. O yüzden abone olun. Ve attığım videolara bir like'ı çok görmeyin. Birkaç gün sonra bayram. Bayram tatili moduna şimdiden yavaş yavaş giriyorum artık. Biraz dinlenelim değil mi? Bayramda e, Karadeniz Ereğli'ye gideceğim. Orada birkaç gün aileyle birlikte zaman geçireceğiz. Hem bayram ziyareti olacak hem de küçük bir tatil olacak bizim için. Biraz dinlenmek gerekiyor. Ondan sonra yine yoğun bir iş temposuna gireceğiz çünkü. Öncesinde bir nefes almak güzel olacak. Bakalım.